Görebiliyor muyuz?
Hı hı, görüyoruz.
Şimdi temiz bir kağıtınızı, temiz bir sayfa açmanızı istiyorum. Çünkü bunu çizeceğiz. İnsan figürünün kendi içindeki oranları çok önemli gençler. Şimdi insan figürünü neye göre oranlıyoruz? Başa göre ölçü alıyoruz, başa göre oranlıyoruz. Bir insan vücudu boyuna tuttuğumuzda kaç ölçü, kaç baş ölçüsü bunu görmemiz lazım. Mesela şu an ben bu figürü açtım. Karşımda bir canlı model çiziyor olsaydım kalemle nasıl ölçü alırım onu da göstereceğim size. Şimdi bu benim karşımda oturan ya da karşımda duran bir model diye düşünelim ekrandakini. Kalemlerinizi uzatın, gözünüzün birini kısın. Tam baş kısmı var ya, baş, o aralık ölçü. Tam orayı bir birim, sen de yap Elif'ciğim onu. Tam tut böyle göreyim senin de tuttuğunu. Tam ekrana doğru dirseğinizi hiç bükmeden bir birim. Bunu kalemimle ne yaptım? İşaretledim. Bakın şu kadarcık görünüyor gözüm kıstığımda o kafa. Bunu sabit tutuyorum. Bakın hiç oynatmıyorum baş parmağımı. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Bir kafa. Evet. Çeneden aşağı iki kafa. 3, 4, 5, 6. kafa hatta dize geliyor. 7 ve 8 kafa olduğunu görüyorum ölçünün. Tam şununla ölçtüm 8 kafa. Peki bu 8 kafayı biz defterimize nasıl yerleştireceğiz? Benim defterimin boyutu orayla aynı değil mesela, değil mi? Şu an ekrandaki cetvelle ölçersem bunun boyu ne kadar aşağı yukarı 50, 35 desek 15 santim falan. Ama benim defterimin boyu 35 santim. O zaman ben buraya nasıl oranlayarak büyüteceğim onu? Bendeki bu kadarlık mesafeyi kaç birim olduğunu biliyorum? 8 birim değil mi? Bu mesafeyi 8 eşit parçaya bölerek buraya büyüteceğim. Genelde öğrencilerin yaptığı bir hata var. O da şu. Buradaki birimi aldık değil mi kalemle? Geliyorlar oradaki birimi buraya aynı ölçüde minnacık birim alıyorlar. Hayır, bu çok yanlış. Çünkü bunun ölçüsüyle oranın ölçüsü bir değil. Biz burada sadece 8 birim olduğunu bileceğiz. Ve bizim yapmamız gereken sadece bu uzunluğu 8 eşit parçaya bölmek. Orada aldığımız kalemle işaretlediğimizi gelip buraya koymak değil. Anlaştık mı? Var mı? Kafası karışan? Tamam. Şimdi yapacağım şey,
İstediğimiz oranda büyütebiliriz değil mi? İstediğimiz oranda büyütebiliriz.
tabii ki mesela kağıt daha büyük olur.
Hı hı.
50'ye 70 bir kağıt olur.
Resim defteri şu an.
Daha da büyük bir kağıtta o boyu 8 eşit parçaya böleceksiniz. Mesela boyu 50 santimse onu 8'e böldüğünüzde kaç yapar?
50.
6'şer santim gibi bir şey, 6'şer santim gibi bir şey düşer. 6 santim, 6 santim, 6 santim şeklinde 8 eşit parçaya bölmeniz gerekir. Anlatabildim mi? Önemli olan orada kaç birim olduğunu bilelim. Mesela bir model çizerken de öyle. Ölçüyü aldınız, karşınızda canlı model duruyor. Ölçtünüz kafayla, kalemle. Kaç birim olduğunu biliyorsunuz. Mesela oturan bir modelde bu 5-5,5 olabilir. 6 birim olabilir. Oturan bir model var mesela karşınızda 6 birim. O 6 birimi gelip buraya ben nasıl oturtacağım? Benim ölçüm bu. Kağıdımın boyu bu. Burayı ben 6 eşit parçaya böleceğim. Anlatabildim mi? Gelip de oradan aldığım, işaretlediğim, kalemde işaretlediğimi gelip buraya koyup da 1, 2, 3, 4, 5, 6 dersem şu kadarcık bir alan kullanıyorum kağıdımda. Minnacık bir şey kalacak o figür. Anlatabildim mi? Tamam.
Peki hep 8 parçaya mı bölelim?
Şöyle, şimdi ona geliyorum. Standartlardan konuşuyoruz. Hep 8 parça değil. Daha kısa bir insan çizeceksiniz belki. Belki bir çocuk çizeceksiniz. Çocukta farklı. Bu bir yetişkin için bu ölçü geçerli ve standart bir ölçü olduğu için bunu söylüyoruz. Hatta bu tam 8 değil, 7 ile 8 arasında değişir. Bazen bayanlarda 7, 7,5. Erkeklerde 8 ölçü hemen hemen. Hatta mankenlerde bu bacak boyu daha uzundur ve 8-8,5 ölçüye kadar da gider. Anlatabildim mi? Uzun mankenlerde. Biz standarttan bahsediyoruz. Siz kafanızdan, hayalinizden bir insan figürü çizeceğiniz zaman bu ölçüleri bilin, olur mu? Bu ölçüleri